Bugüne kadar verdiğiniz katkıdan, yetiştirdiğiniz çocuklarımızdan dolayı size çok çok teşekkür ediyoruz. Emeklilik yaşı yok. Malum biraz önce kendiniz de ifade ettiniz. Dolayısıyla eğitim içerisinde olacaksınız yine. Yine biz bir aileyiz. Yine birlikte olacağız her zaman için. Burası sizin bir eviniz olacak. İstediğiniz zaman buraya geleceksiniz. Fikirlerinizden, tecrübenizden istifade edeceğiz. Onları inşallah sizden, bizden sonraki kuşaklara, sizden sonraki kuşaklara aktarma görevi de bizim görevimiz olsun inşallah hocam. Dolayısıyla ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Emeklerinizden dolayı tebrik ediyorum. Ve bundan sonraki hayatınızda sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum İnşallah. Çok memnun kaldım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de gücümün, sağlığımın el verdiği süre içerisinde kendi memleketime, camiama, Milli Eğitim camiasına her türlü desteği, yardımı esirgemeyeceğime ondan sonra Müdür Bey sizin huzurunuzda söz veriyorum. Her türlü etkinliğe, eğitim konusunda her türlü etkinliğe varım.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
Ve bu nedenle ülkeme karşı, şehrime karşı, insanlarıma karşı borcumu ödemeye çalışacağım.
Evet, şu anda Şanlıurfa'da Milli Eğitim Camiası'nda Cahit hocamızla birlikteyiz. Kendileri Şanlıurfa'nın yetiştirdiği öğretmenlerimizden, değerli öğretmenlerimizden hepsinin olduğu gibi birisi. Tabi bugüne kadar çok ciddi emekleri oldu Milli Eğitim camiasının içerisinde bir öğretmen olmak hasebiyle. Öğrencileri yetiştirdi. Bugüne kadar bir emek verdi. En son süreçte tabii her şeyin emeklilik süreci de malum. Bu noktada bir sayfayı tamamladık ama yeni bir sayfayı açıyoruz. Kendileri eğitim camiasına verdiği, çocuklarımıza yetiştirdiği için bugüne kadar emeklerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün de kurumumuzu ziyarete geldiler. Bizleri ziyarette bulundular. Çok ince düşündüler, çok naif düşündüler. Kendilerine bu hususta da çok teşekkür ediyorum. Tabii tecrübeleri bizim tecrübelerimiz. O kendilerine yine istifade edeceğiz. Kendilerine yine faydalanacağız. Yani bu Milli Eğitim Müdürlüğü de yani ailenin bir parçası olması hasebiyle her zaman hocamıza da açık inşallah. Birlikte tecrübelerini istifade etmek suretiyle bundan sonra kuşaklara aktaracak olan konu başlıklarımızda her zaman için kendilerinden faydalanacağız, değerlendireceğiz hocamızı. Yeni hayatında tabii emeklilik malum ölümle birlikte bir eğitimci için. Allah sağlık ve sıhhat versin. Uzun ömürler diliyoruz hocamıza. Bundan sonraki süreçte de eğitim belki çok farklı sayfalarında, farklı kulvarlarında yine kendisi hizmet edecek. Çünkü öyle bir aşka, öyle bir ışığa sahip kendisi. Öyle bir enerjiye sahip kendisi. Ben çok teşekkür ediyorum. Hocam bizi ziyarette bulundular. Sağ olsunlar.
Müdür Bey çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Öğretmenlik Allah'ın bana vermiş olduğu bir lütuf olarak görüyorum, görev olarak görüyorum. Bakın şimdi bu kelimeleri, bu cümleleri kururken bile duygulanıyorum. Ve müdür beyim dediği şekilde öğretmenlik ölünceye kadar bitmeyecek ve her fırsatta yararlı olacağım, her etkinliğe katılacağım ve insanların faydalanması için, ülkemin faydalanması için her fırsatı değerlendireceğim ve öğretmenliğimi oralarda da emekli olduktan sonra devam ettireceğim.
İnşallah. İnşallah.